Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yetesâelûn anin nebe'il azîm. Sadakallahul azîm. Evet muhterem müminler, bugünkü üzerinde duracağım konu ahirete iman konusudur. Ahirete iman, İslam dininin en fazla önem verdiği inanç esaslarından biridir. Aslında baktığımızda ahirete iman her zaman bütün toplumlarda tartışılan bir konudur. Özellikle İslam'dan önce Mekke toplumunda da ahiret konusunda birçok tartışmalar yaşanmıştır. Bugünün şartlarında Mekke'de Dehriyun dediğimiz, bugün tabiatçı dediğimiz bir grup var. Bunlar ahirete iman etmeyenlerdir. Bunlar tabiatın ebedi olduğunu, ezeli olduğunu savunarak bu tabiatın işleyişi içerisinde insan yeryüzüne gelir, doğar, tabiatı gereği yaşar, ölür, yok olur. Yani zaman insanı helak eder. Fakat bu şekilde düşünen insanların sayısı o dönemde de azdı, şimdi de az. Fakat sesleri gür çıkıyor. Propagandaları gür çıkıyor bu kesimin. Diğer yine müşrik Mekke'de İslam'dan önce ahirete iman edenler var. Geniş halk kitleleri ahiretin var olduğunu düşünüyorlar. Kendilerine göre yakınlarından birisi vefat ettiğinde cenaze törenlerini düzenliyorlar. Fakat bu sesi gür olan Dehriyun dediğimiz grubun sesi gür olduğu için Kur'an-ı Kerim onların bu iddialarını ciddiye alıp cevap vermiştir. İşte Dehriyun dediğimiz, tabiatçı dediğimiz insanın ahiret hayatının olmadığını, insanın ölümüyle beraber toprak olduğunu savunan kesimlerden biri mesela Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme çürümüş bir kemiği göstermek suretiyle bu çürümüş kemiği kim tekrar yaratabilir diyor.
Kur'an onların bu iddiasına yer veriyor, ciddiye alıyor ve cevap veriyor. Onu, o kemik yokken onu ilk önce yaratan tekrar yaratmaya kadirdir diyor Cenab-ı Allah. Ne yapıyor? Cenab-ı Allah onların akıllarına hitap etmek suretiyle onları ikna etmeye çalışıyor. Yine işte bu Nebe suresi dediğimiz sure bize bu konuda bilgi veriyor. Mekkeli müşriklerinin ne düşündüğünü bize bildiriyor. Amma dediğimiz zaman aslında anmadır bunun aslı. Anma hangi şeyden, yetesâelûne, sana hangi şeyden soruyorlar? Anin nebe'il azîm, büyük haberden mi soruyorlar? Yani bu dehriyun dediğimiz ahireti inkar eden grup, Peygamber aleyhissalatu vesselam, bu hep var olmuştur. Yani önceki peygamberler döneminde de böyle bir grup her zaman var olmuştur. Peygamberlere karşı çıkmışlardır aynı gerekçelerle. İşte bize vaat ettiğin azabı hemen getir. Ne zaman gelecek? Bu söylediğin ne zaman gerçekleşecek? Hani ahiret vardır, işte burada Allah'a itaat edenler cennette, itaat etmeyenler cehenneme gidecek. İnkar edenler cehenneme, inkar etmeyenler cennete gidecek diyorsun ya. Bunlar hep onun aslında ne zaman geleceğini, hadi işte bu azabı bir an önce bizim başımıza getir diyen kavimlerle tarih doludur. Hz. Nuh Aleyhisselam İslam'ı anlattığında kendi kavmine yeter diyorlar artık Nuh. Bizi tehdit ettiğin yeter, canımıza tak etti. Ne getireceksen getir diyorlar. Hangi azabı getireceksen, bizi neyle yok edeceksen yok et. Aslında onlar iman etmiş olsaydı, yani o azabın geleceğini düşünselerdi, bu şekilde bir tavır içerisine girmezlerdi, bu şekilde konuşmazlardı. İşte Cenab-ı Allah bize diyor ki, yani o vakit mutlaka gelecek aslında. O vakit mutlaka gelecek. Siz o vakte ne hazırlık yaptınız? Buna bakın diyor Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de. Buna bakın, siz o güne ne hazırladınız? O gün ne götüreceksiniz? Baktığımızda gerçekten de ahiret bizden uzak değil. Ahiret bizden uzak değil. Kıyamet bizden uzak değil. Kıyameti alimler üçe ayırmış. Küçük kıyamet, orta kıyamet, büyük kıyamet. Küçük kıyamet kişinin ölümüyle başlar.
Kişi öldüğünde kıyameti kopmuştur. Ancak istisnai durumlarda eğer bu dünyadayken yine yaptığı sadaka-i cariye türünden bir amele varsa amel defteri o açıdan kapanmaz. Diğer açıların tümünden kapanır. Onun kıyameti kopmuştur. Artık neyi kazanmışsa kazanmıştır. Heybesine neyi koymuşsa koymuştur. Onun dışında bir şey yapamaz. Kimse bir şey yapamaz. Kişi öldüğünde bakın en sevdikleri ne yapar? Mezara kadar giderler. Ötesi var mı? Kimse onunla mezara girer mi? Yani annemiz, babamız, kardeşimiz, evladımız, eşimiz istese dahi bizimle mezara girebilir mi? Hayır. Ya ne giriyor? Salih amellerimiz ve günahlarımız giriyor. İmanımız giriyor. Dolayısıyla bizim iman, salih amel bütünlüğünü sağlamamız gerekir ki ahiret hayatımız iyi olsun. Orta kıyamet işte deprem oluyor, sel oluyor, salgın bir hastalık oluyor. Birçok insan vefat ediyor bir anda. Bu da orta kıyamettir. En büyük kıyamet nihai noktada bütün kainat, alemin dengesi bozuluyor, yok oluyor. İşte dağlar yürütüldüğünde, birbirine değdiğinde ne olur? Toz duman olur. Ay yarıldığında, güneş dürüldüğünde ne olur? İşte o gün kainatın dengesi bozulur. O büyük haber, اَلَّذِي هُمْ ف۪يهِ مُخْتَلِفُونَ. Büyük haber konusunda o Mekke'deki toplum ihtilaf etti. Kella seya'lemûne thumme kella seya'lemûn. Hayır, yakında siz bu konuda yanlış düşüneceğiniz ortaya çıkacaktır. Yani siz yanlış biliyorsunuz. Bu ahireti inkar edenler siz gerçekten çok yakında yanlış düşündüğünüzü, doğru düşünmediğinizi, detaylı düşünmediğinizi göreceksiniz. Bunu fiilen göreceksiniz. Ve gerçekten de öyle oluyor. Çok geçmeden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme karşı Kur'an'ın deyimiyle muhassimun, düşmanlık edenler kendilerini Bedir kuyusunda gördüklerinde gerçekten çok yanıldıklarını anladılar ama ne yazık ki çok geç oldu. Firavun kendisini Kızıldeniz'inde gördüğünde ne yazık ki çok geç olmuştu. Hazreti Nuh'un oğlu kendisi boğulurken gördüğünde ne yazık ki çok geç olmuştu. Çok geç olmadan, sağlığımız yerindeyken Boş vermeyelim. Allah'ın bizden istediği hayatı yaşayalım. Yaşayalım ki geçici hayatta sıkıntılara göğüs gerelim ve sıkıldığımız noktada Rabbimizden yardım dileyelim. Rabbimiz bizi kolaylaştırsın. İslam'ı yaşamayı bize kolaylaştırsın ki ahiret hayatımız düzgün olsun. Ahiret hayatında mutlu olalım. Elem nec'alil arda mihada. Cenab-ı Allah müminler bizlere iman etmemiz için, ahirete iman etmemiz için, onları ikna etmesi için Cenab-ı Allah öncelikle şunu söylüyor. Bize verdiği nimetleri söylüyor. Hangi nimetleri verdi? Yeryüzünü diyor beşik yapmadım. Vel cibale evtadan. Dağları da kazık yapmadım. Beşik nedir? Bebeğin rahat etmesi içindir. Bugün yeryüzü gerçekten insanın rahat edebileceği bir yerdir. Bakın mesela diyorlar ki bu tabiatçılar kainatın bir özü vardı diyor, bir madde vardı diyor. Maddenin içerisinde bütün canlıların, işte insan akıllı olsun, akılsız olsun, nesnelerin, yani bütün insanlığın, bütün hayvan aleminin, işte bitkiler aleminin tohumu vardı, özü vardı diyor. Büyük bir patlama sonucunda bu kainat oluştu. Peki bu kainat oluştuysa bu büyük patlama sonucunda biz milyarlarca yıl ışık hızıyla gittiğimizde hangi tarafa giderseniz gidin uzay boşluğunu bitiremiyoruz. Sınırlandıramıyoruz. Gezegenleri sayamıyoruz, yıldızları sayamıyoruz. O kadar çok. Bu tohumlar niye bir gezegende toplandı? İradi bir varlığın eseri değilse onu sadece birinden toplayan kim? Bir düşünün. Burada gerçekten yeryüzü çöl olsaydı hepsi bizim için rahat olur muydu? Hepsi dağlık olsaydı bizim için rahat olur muydu? Hepsi su olsaydı bizim için rahat olur muydu? Yeryüzüne bakıyoruz, bir taraf ormanlık, bir taraf ova, bir taraf nehirler, bir tarafta okyanuslar, bir tarafta denizler ve her şey de insanın emrine verilmiş. İnsanın isteyip de faydalanmadığı ne var ki? Allah'ın verdiği akıl nimeti sayesinde İnsanoğlu bütün hayvanlık aleminde, bitkiler aleminde kendi hizmetine sunmuyor. Tabiatta koyduğu sünnetullah kurallarını keşfedip hizmetine sunmuyor. Hangi varlık arabalara biniyor? Hangi varlık trenlere biniyor? Hangi varlık iletişim araçlarını kullanabiliyor?
İnsandan başka. وَخَلَقْنَاكُمْ اَزْوَاجًا. Sizi çift çift yarattım. Çift yaratması şudur, insanlığı temsil etmektedir. Eğer gerçekten bugün kadınları dünyadan çekin alın. 100 yıl sonra gelin bu dünyada yaşayan bir insan bulamazsınız. Veyahut tersini yapın. Bütün erkekleri alın. 100 yıl sonra gelin, yeryüzünde bir insan bulamazsınız. Ama bir insan, bir kadın, bir erkek bırakın, 100 yıl sonra gelin yine insan bulabilirsiniz. Daha da çoğalmış olarak bulabilirsiniz. Dolayısıyla kadın ve erkek insanlığı temsil ediyor. İnsanlığı temsil ediyor. وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا. Nimetlerini saymaya devam ediyor Cenab-ı Allah bize verdiği. Uykunuzu dinleme aracı kıldım. Yani dinleniyorsunuz. Biz zannediyoruz oturduğumuzda veya yattığımızda dinleniyoruz. Bir düşünün. 20 gün hiç uyuyamadığınızı düşünün. Dinlenebilir misiniz? Ölürsünüz. Bunun tek şartı uyuyabilmektir. Dinlenme aracı kıldık. Mesela vardiyalı usulü çalışan insanlara soruyoruz. Gece uykunun verdiği rahatlığı gündüz vermez diyor. Onun için insanlar vardiya usulü çalışır. Biri bir ay işte gece çalışıyorsa diğer ay ben gündüz çalışırım. Eşit olalım, vardiya usulü olsun derler. وَجَعَلْنَا لَيْلَ لِبَاسَ, geceyi de örtü kıldık. وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا, gündüzü de geçim kaynağınızı kazanmak için aracı kıldık. وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا, ve üzerinize de 7 kat sağlam gök inşa ettik Cenab-ı Allah diyor. Atmosfere baktığımızda, atmosferin katmanlarına baktığımızda ne yapıyor? Cenab-ı Allah gökyüzünden gelen zararlı ne kadar ışın varsa bizi ondan koruyor mu? Evet, koruyor. Gökyüzünden gelen taşlardan bizi koruyor mu? Evet, koruyor. İnsanoğlu Allah'ın kendisine verdiği nimeti yanlış kullandığı için koruma duvarlarını yıkmaya çalışıyor. Onun için Cenab-ı Allah'ın bize verdiği, biz ondan faydalanalım diye nimet verdiği tabiatın gerçekten değerini bilelim, ona göre muamele edelim. وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا. Orayı, gökyüzünü yıldızlarla da süsledik. Cenab-ı Allah yarattığı her şeyin bir estetik yönü vardır.
Yarattığı her şey bir amacı gerçekleştirmek üzere yaratılmıştır. Bir Müslümanın estetik duygusu farklıdır, bir gayrimüslimin farklıdır. Bir gayrimüslim, Allah'a inanmayan bir insan gelip bu camiden baktığında hissettiği şey ile bir Müslümanın burada ibadet ederken hissettiği şey çok farklıdır. Ve gerçekten İslam dini teşbihi ve tescimi ortadan kaldırmış. Tenzih esasına göre, tevhid ve tenzih esasına göre bir tevhid inancı yerleştirmiş. Bizim kültürümüzde bu var. Mesela gidin bir Hristiyan kilisesine, orası ibadethanedir onların. Hristiyanların ibadethanesidir. Bir sürü heykel bulabilirsiniz. Yani niye? Onlara göre Tanrı bir insan şeklindedir. Yani insan biçimci bir Tanrı anlayışları var. Hz. İsa'yı Allah'ın peygamberini Tanrı yapmışlar da onun için. Bu putperestlik kültürünün etkisine kalmışlardı. İlk başta Cenab-ı Allah asla insan biçimci bir Tanrı yaratmaz ve göndermez. Ama İslam'da bakıyoruz hep tenzih anlayışı var. Ne var? İşte hat sanatı var. Camilerimizi süsleyen hat sanatı var mesela. Bitkiler var mesela. Minyatür dahi olsa canlı resmini İslam kültürü kabul etmemiştir. Ve Cenab-ı Allah nimetlerini bize anlatmaya devam ediyor. Ve enzelna minel mu'sirati ma'en seccâca diyor. Sıkıştırılmış bulutlardan sizlere bol bol yağmur indirdik. Niçin? لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا. Onunla taneleri bitirelim, ot çıkaralım diye bunu yaptık. Yani eğer gerçekten Cenab-ı Allah bu yağmurla rızkı bize vermese kim verebilir? Cenab-ı Allah yağmur yağdırmazsa kim yağdırabilir? Biz öncelikle Kur'an'ı okuyacağız, anlayacağız, Rabbimizi tanıyacağız. Peki Rabbimizi tanıdığımızda ne yapmış oluruz? Vallahi billahi Rabbimizi tanıdığımızda kendimizi tanımış oluruz.
Kainattaki konumumuzu bilmiş oluruz. Rabbimizin karşısındaki acziyetimizi öğrenmiş oluruz. Ve bu nimetleri hatırlattıktan sonra diyor ki iyi düşünün. İnne yevmel fasli kâne mikâta. Hani o kıyamet günü var ya, onun vakti var ya, onun vakti belirlenmiştir. Burada kıyamet günü demiyor Cenab-ı Allah. Yevmul fasl diyor. Ne demek yevmul fasl? Suçlu ile suçsuzun ayırt edildiği gün. İyi ile kötünün ayırt edildiği gün. Şimdi diyelim burada insanlar gelip namaz kılıyor. Hangi amaçla, niçin geldiğini biz bilemiyoruz. Biz onu değerlendiremeyiz. Biz zahirine bakarız ama onu gerçekten değerlendirecek olan Cenab-ı Allah'tır ve kıyamet gününde işte yevmül fasl demesinin nedeni bu. Cenab-ı Allah bizzat şahıs şahıs herkesi değerlendirecek. Kime iyidir demişse o iyidir, kime de kötüdür demişse o da kötüdür. Kimsenin yapacağı bir şey yoktur. Soruyorlar, o nasıl olacak? يَوْمَ يُنْفَقُ فِي الصُّورِ فَتَأْتُونَ أَفْوَاجًا. O gün sura üfürülür. İnsanlar grup grup Rabbin huzuruna getirilirler. Sura üfürülür. Biz bunu da çok bilmiyoruz. Sur nasıl bir şey? Üfürüldü. Öyle bir şey dünyada yok. Yani bizim görünür alemde, fiziki alemde böyle bir şeyi bilmiyoruz. Öyle bir şey söyleyin ki üfürüldüğünde bütün insanlar ölsün. Aynı şey üfürüldüğünde bütün insanlar dirilsin. Böyle bir şeyi hiçbir insan görmemiştir. Ama Cenab-ı Allah bize haber veriyor. Mahiyetini bilmiyoruz. Sura üfürüldüğünde insanlar dirilecek, grup grup Rabbin huzuruna gidecekler. Ve futihatis semâ'u fekânet ebvâba. Gökyüzü de açılacak, kapı kapı olacak. Hani diyor ya, üzerinizde 7 sağlam gök inşa ettim. Onlar görevini yapmayacak. Artık zararlı ışınlar gelecek. Cenab-ı Allah'ın dünyanın koruması olarak, şemsiyesi olarak tesis ettiği nizam bozulacak ve yeryüzünü, o hayatını bitirecek gün o gün gelir. وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا. İşte o dünyayı koruyan şemsiye kaldırıldığında dağlar yürütülür, serap görürsün diyor. Serap oluşur. Ne demek bu? Çöl kumdur. Baktığınızda, sıcakta baktığınızda aslında kumdur ama size uzaktan deniz gibi gelir.
Aynen bu dağlar hızla yürütülüp birbirine çarptırıldığı zaman un ufak olurlar. Çöl olur. Ve dolayısıyla burada hayat denen bir şey kalmaz. Ve burada çok enteresan bir şey söylüyor Cenab-ı Allah. İnne cehenneme kânet mirsâda. Cehennemde gözetlemektedir. Yani cehennem gözetliyor. Şimdi biz şunu düşün, yani insan iradi bir varlıktır. Farz edin ateş iradi bir varlık olsa ne yapabilirdik? Kurtuluşumuz, ateşten kurtulmamız mümkün olur muydu? Yani sizi şu köşede beklese, camiden çıktığında hemen atlayıverse, iradeli olarak adam seçebilse, cehennem gözetliyor. Kim için? لِلطَّاغِينَ مَآبًا. Azgınların varacağı yerdir diyor orası. Yine Mülk suresinde Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Tekadu temeyyezu minel gayz. Yani oraya kafirler atıldığında neredeyse diyor cehennem öfkesinden çatlayacaktı diyor. Şimdi bir düşünün, yani ateşin size karşı öfkelendiğini düşünün. Bunu anlattığımızda birçoğu belki bunun hiç olmayacağını, yani işte niye namaz kılmıyorsunuz dediğimizde ya Allah'ın benim namazıma mı ihtiyacı var? Allah beni yakıp da ne edecek? Yani gerçekten bizim öncelikle Kur'an'ı okuyup anlamamız gerekir ve ona uygun bir hayat yaşamamız gerekiyor. Labithine fiha ahkab. Orada çağlar boyunca kalırlar. La yedukuna fiha berden ve la şeraba. Orada soğuk herhangi bir içecek içemezler. Ya ne içerler? Bir istisnası var. İlla ancak hamimen ve gassak. Kaynar su ve irin içerler. Onun dışında bir şey bulamazlar. Cezaen vifaka, hemen itiraz edebilir. Ya ben ne yaptım da kaynar su ve irin bana içirilecek? Bu orantısız bir güç değil mi? Peşindeki ayet hemen açıklıyor. Bunu söyleyecek, kafirlerin bu itirazda geleceğini bildiği için Cenab-ı Allah hayır diyor. Uygun bir cezadır diyor. Sizin yaptığınız karşılığında uygun bir cezadır. Ya bir düşünün, Cenab-ı Allah sayamayacağımız kadar nimet veriyor. Karşılığında sadece hamd etmemizi istiyor. Ya dese ki kulum ya ben sende hiçbir şey istemiyorum.
Hiçbir şey istemiyor. Sadece her nefes alıp veriyorsun. Bana teşekkür et yeter dese biz bunu bir dahi yapamayız. İnne hum muhakkak ki onlar kanu la yercuna hesaba, çünkü onlar hesaba çekileceklerini bilmiyorlar. Beklemiyorlar. Gerçekten de bugün öyle bir pozisyondayız. Örneğin biz evde oturalım diyelim. Evde oturduğumuzda, ezan okunduğunda, biz camiye gitmediğimizde, melek gelse, ya sen camiye sabah namazına gitmedin, çık sana şuradan ceza vereceğim deyip tutup kolumuzu koparsa, ikinci gün camiye gitmeme bir lüksümüz olur mu? Olmaz. Niye? Çünkü gitmezsek gelip diğer kolumuzu da koparacağını kendi adımımız kadar emin olursak koşa koşa geliriz. Ama Cenab-ı Allah hayır diyor. Cenab-ı Allah güzel isimler O'nundur. Siz kendi iradenizle bunu yapın. Eğer ben bunu yaparsam iradeniz ortadan kalkar. Siz kendi iradenizle yaparsınız. Onun için iyinin, güzelin, her şeyin adı İslam'dır değerli arkadaşlar. وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا. Bizim ayetlerimizi de yalanladıkça yalanladılar. Bir gün değil, iki gün değil. Yani Allah'tan gelen her şeyi kendilerine yalan üzerine konumlandırdılar. Kendi görevlerini, yani bir şey Allah'tan gelmişse bunu düşünüp, ölçüp, biçip bunun doğru mu yanlış mı olduğunu düşünmeden peşine reddettiler. Reddettikçe reddettiler. Peygamber aleyhissalatü vesselam onlara hangi delille gittiyse gitsin, hangi bilgi sunduysa sunsun, hangi mucizeyle gittiyse gitsin, hiçbirini dinlemediler. Sürekli yalanladılar. Ve kulle şeyin ahseynahu kitaba. Biz de tabi boş durmadık. Onların bu yaptıkları bütün şeyleri, teoride olsun, pratikte olsun, düşünce boyutuyla yaptıkları inkar olsun, amel boyutuyla amelsizlik olsun. Biz bunların hepsini bir kitapta sayıp döktük. Bugün فَذُوقُوا فَلَنْ نَزِيدَكُمْ اِلَّا عَذَابًا diyor. O halde bugün azabı tadın, azaptan başka bir şey size artırılmayacaktır. Bugünkü belki geçmişte bazı şeyleri insanlara anlatmakta zorluk çekebilirdik. Ama bugün gerçekten bazı alanlarda o kadar teknoloji gelişti ki biz bunu kendi aklımızla da anlayabiliyoruz. Mesela sesin hava dalgası üzerinden gitmesi. Çok harika bir şey. Bu cep telefonunda ses ve görüntü kaydediliyor ve gönderiliyor.
Hani Cenab-ı Allah nasıl ki bu bütün insanların söylediğini kaydeder. Ya biz bugün yaptığımız makinalarla milyarlarca insana numara veriyoruz, sesimizi gönderebiliyoruz, dünyanın istediğimiz noktasına gönderebiliyoruz. Bırakın dünyayı, uzaya gönderebiliyoruz. Bu sesler hiçbir biri diğerine karışmıyor. Bu görüntüler hiçbiri diğerine karışmıyor ve hiçbir kalitesinden bir ödün vermiyor. Bunu nasıl gidiyor? Allah'ın yarattığı hava üzerinde gidiyorsa Cenab-ı Allah havasına da emreder, her şeyi kaydeder, meleklerine de emreder, her şeyi kaydeder ve o gün bizim huzurunda amel defteri verildiğinde bize takdim edebilir. Cenab-ı Allah hepimize Kur'an okumayı, Kur'an'ı anlamayı, yaşamayı ve anlatmayı nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.